Çok büyük konuşmayacaksın. İzmir'e gidiyorum. Birlikte hazırlanacağız. Uzak mesafe ilişkiye o kadar çok laf ettim ki. Kimin uzak mesafe ilişkisi var? Benim. O insan benim yanımda olmayacaksa nerede olacak? Allah kalkıyor böyle başına veriyor, tamam mı? İzmir'e uçuyorum ama erkek arkadaşımın bundan haberi yok. Ailem de İzmir'de yaşıyor. Şok falan olacaklar diye düşünüyorum. Yalan söyleyemem. Çok belli olur yalan söylediğim. Biz kavga ederiz. Kavga etmek de bir seçenek aslında. En yakın arkadaşım uyuyacağım da dedi. Mantıklı geldi. Bu adam demeyecek mi bana bu saatte nereye uyuyorsun falan. Aşkım çok başım ağrıyor. <laughs> Şey demez, hani çok uyumlu da bir insandır. Yemeli bulana şükürler falan olsun. Ben geldim artık sen gelsen. Her şey bitti, bir de ziyaret sıralaması var yani. Şeftali tonlarında bir allık ekleyeceğim. İletişim çok önemli. İki tarafında böyle birbirini anlamaya, dinlemeye çok istekli olması lazım. Bir yandan iyi bir şeyi çok kuvvetlendiriyor. Her istediğinde yanında olamaması o insanın biraz zorluyor bence ilişkiyi. İki insan istedikten sonra oluyor bir şeyler. Makyajımızı bitirdik. Uzak mesafe ilişki profesyonellerinden tavsiyeler bekliyorum. Çok öpüyorum.